Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak yine karşınızdayım. Ligin ilk yarısı bitti, ikinci yarısı başlıyor ve ikinci yarıda arkadaşlar ilk haftasında sizlerle paylaşım yapmak istedim. Ligin ilk yarısında ilk haftalarda sizlerle paylaşım yaptım. İşin açıkçası arkadaşlar, daha sonrasında video paylaşımını bırakmamın nedeni sizlerle yapmış olduğum paylaşımlar ücretsiz bir şekilde yapılıyor. Bir emek sarf ediliyor. Sarf edilen emeğe karşılık arkadaşlar beğeni ve abone olarak kanalımıza katılımının az olduğunu gördüm. Bu yüzden de arkadaşlar video paylaşım serisine ara verdim. Yine böyle bir yol izleyeceğim. Bunun bilgisini de iletmek isterim. Ligin ikinci yarısının ilk haftalarında birkaç hafta paylaşım yapacağım ve gidişatı izlenimi alacağım. Eğer ki yine beğeni veya kanala abone sayısında videoların izlenmesi konusunda eğer ki tatminkar bir seviyeye ulaşamaz isek yine paylaşım yapmayacağım. Bunun yerine ücretli paylaşım yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Maalesef eğer ki beklentilerimin karşılığını alamazsam evet ücretsiz bir şekilde paylaşım yapıyordum bu zamana kadar. Fakat isteyen arkadaşlarıma ücretli paylaşımlar yapacağım arkadaşlar. Gün içerisindeki maçlara geçecek olursak toplamda 3 maç seçtim. 3 maçın ikisini oran şikesine göre derbi maçımızı, Türkiye'nin derbisi, bana göre en büyük derbisi Trabzonspor Fenerbahçe maçı arkadaşlar. Bu derbide arkadaşlar sizlerle yorum katarak neler çıkabilecek, ne şekilde dizilim gerçekleştirilecek ve sahada neler bizi bekliyor, bunlarla alakalı kısa bir yorum yapıp maçın genel analizine el atmış olacağız arkadaşlar. Öncelikle Hatayspor Giresunspor maçına geçiyorum. Daha sonrasında eğer ki ilginizin kanala ilgi ve alakanızın tatminkar bir seviyeye gelmesi durumunda arkadaşlar bu maçta uygulamış olduğum oran şikesini de video haline getirip kısa süre içerisinde sizlerle paylaşmış olacağım. Güzel de bir oran şikesi videosu, oranlarımız da oldukça ideal bir şekilde çıkıyor. Bunun da bilgisini iletmek isterim. Hatayspor Giresunspor maçında arkadaşlar ben kendi oran şikeme göre çalışmış olduğum oran şikesine göre Karşılıklı gol var sonucu çıkıyor. Bu maçta da ideal oran 1.47 oran olarak Hatayspor Giresunspor maçı karşılıklı gol var olarak sonuçlanır diyorum. Dilerseniz bu maçı istatistiksel olarak karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi iki takım da arkadaşlar birbirlerine eşdeğer seviyedeler. 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet almış ev sahibi takım. Giresunspor'da deplasman takımında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet almış. Genel karşılaştırmalarını yapmak gerekirse şöyle parmağımız değdi, hemen karşılaştırmalarını yapalım. Oynamış oldukları son 5 maça baktığımızda arkadaşlar son 3 maçta karşılıklı gol var gelmiş ev sahibi Hatayspor lehine. Giresunspor'a baktığımızda da son 5 maçın 4'ünde karşılıklı gol var gelmiş. Karacabey Belediyesi kendi evinde Giresunspor'u 6-0 gibi bir skorla geçmiş olarak gözüküyor. Form durumlarına baktığımızda arkadaşlar Hatayspor kendi evinde son 5 maçın 4'ünde karşılıklı gol var almış. Giresunspor da Sivasspor maçı haricinde toplamda 5 maçın 4'ünde karşılıklı gol var sonucuna gitmiştir. Hatayspor Giresunspor maçlarının yani karşılaştırdığımızda maçını daha önceki oynamış olan maçları karşılaştırdığımızda arkadaşlar toplamda baktığınızda 10 maçın toplamda 4 maçın 5 maçında yani yarı yarıya karşılıklı gol var şeklinde sonuçlandığını görmekteyiz. Bu maçların ağırlıkta Hatayspor'un kendi evinde oynadığı maçlarda çıktığını görmekteyiz. Yani bizim oran şikesiyle sabitlemiş olduğumuz, yani sizlerle paylaşmış olduğum karşılıklı gol var 1.47 orana tekamül eden sonuca yakın güzel bir veri elde etmiş olduk bu şekilde arkadaşlar. Neden bu sonuca vardık? Hemen özetlemek gerekirse Hatayspor kendi evinde oynamış olduğu son 5 maçın 4'ünde karşılıklı gol var. Giresunspor da deplasmanda oynamış olduğu son 5 maçın arkadaşlar 4'ünde karşılıklı gol var şeklinde sonuçlanmasından, daha sonrasında da Hatayspor Giresunspor'un kendi aralarındaki oynamış olduğu maçları göz önüne aldığımızda 10 maçta 5 maçın karşılıklı gol var, 5 maçında karşılıklı gol yok şeklinde sonuçlandığını izlenimini çalışmasını yaptık. Daha sonrasında neye dikkat ettik arkadaşlar? Baktık ki Hatayspor kendi evinde oynamış olduğu maçlarda bu karşılıklı oynamış olduğu karşılaşmaların kaçında karşılıklı gol var şeklinde sonuçlanmış. Bir de baktığımızda Hatayspor kendi evinde oynamış olduğu maçlarda toplamda kaç maç oynamış hemen bir bakalım. 5 maç oynamış ve 3'ünde karşılıklı gol var sonucu elde etmiş. Yani karşılıklı gol varın gelme ihtimalini yükselten bir veri olarak karşımıza bu sonuç çıkıyor. 1.47 orandan oranımız 1.44'e düştü şu an çalışma yaparken arkadaşlar. Sizlere de bu şekilde yardımcı bilgilendirme vermiş olayım. Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri karşılaşması Dubai Al Fateh maçı arkadaşlar. Bu maçta diğer oran şikelerimizden bir tanesi denk geliyor. Bunu da sizlerle video haline getirip paylaşmıştım. Çifte şans bölümüne baktığımızda tek kutucuk boş olarak gözüküyor. Maç sonucu 1 olarak gözüken bir maç. 1.36 güzel bir oran. Bu resmi sitelerde oynanacak olan oran arkadaşlar. Eğer ki bunları bayilerden oynamanız durumunda bu 1.36, 1.40'lara, 1.38'lere, 1.42'lere kadar çıkabiliyor. Bunu da bilgisini sizlerle paylaşmış olayım. Ev sahibi Dubai'nin Fateh karşısında favori olduğunu görüyoruz ve oran şikesine göre farklı bir oran şikesine göre maç sonucu 1 gözüküyor. Dileyen arkadaşlar bu oran şikesi sağlam bir oran şikesidir. Bunu alabilir. Dileyen arkadaşlar da benim sizlere tavsiye edeceğim karşılıklı gol var şeklinde sonuçlanmasını beklediğim bir karşılaştırma olduğundan bu oran şikesinin de sizin ilginiz ve alakanız eğer yoğun bir şekilde bana gelirse bu oran şikesini video haline getirip sizlerle de paylaşmış olacağım. Karşılıklı gol var oranı 1.50 bu maçta arkadaşlar. Dubai Batah maçında karşılıklı gol var çıkar diyorum. Sizlere de oynamanızı öneriyorum arkadaşlar. Bu karşılıklı gol var şeklinde çalışmam yeni bir çalışmadır. Bu çalışmayı da kısa süre içerisinde sizlerle paylaşmak isterim.
Lig temsilcisi TRABZONSPOR. Ben Trabzonsporluyum arkadaşlar. Trabzonspor'un Fenerbahçe ile karşılaşacak bu akşam saat 19'da Medical Park Arena'da arkadaşlar. Trabzon'da bu karşılaşma gerçekleşecek saat 19'da. Genel izlenimim Fenerbahçe'nin bir adım önde olması arkadaşlar. Güç karşılaştırması yaptığımızda iki takımda da arkadaşlar gerçekten çok değerli oyuncular var. Kadro kalitesi çok güzel. İki takımın da kadro derinliği arkadaşlar birbirlerine eşdeğer şeklinde. Fakat Fenerbahçe'nin Jesus'la gerçekten çok güzel bir yükseliş babında bir ivme yakaladığını görüyoruz. Avrupa'yı bir futbol oynuyorlar. Gerçekten takım ruhunu sahaya yansıtan bir futbol sergiliyorlar ve her çıktıkları maçta Avrupa, bilhassa da oynamış oldukları Avrupa maçlarında arkadaşlar ben Fenerbahçe takımını izlemekten keyif alıyorum. TRABZONSPOR Fenerbahçe maçının da çok güzel bir karşılaşma olacağını tahmin ediyorum. TRABZONSPOR Fenerbahçe'ye nazaran biraz daha ağır, eski futbolcularını elde tutarak yaş oranı biraz yükselmiş ve ağır bir takım olduğunu hissettiğim bir görüntü izlenimi bana veriyor. Bu yüzden Fenerbahçe'nin bu akşamki derbi maçında bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Fakat gönlüm tabii ki de Trabzonspor'un yenmesi tarafında arkadaşlar. Bu yüzden ben vicdanen veya kendi duygusal yönümle bu karşılaşmanın sonucunu sizlerle paylaşmak istemediğimden dolayı Fenerbahçe bir adım önde yeneri muhtemeldir. Fakat bu maçta arkadaşlar Trabzonspor'un gol bulacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de gol atacağını düşündüğümden dolayı bu maç 1.53 orandan ilk sizlerle paylaşmak istediğim sonuç 1.53 karşılıklı gol var arkadaşlar. Bu oran şikesi ve çalışmalardan haricinde bir bilgilendirme. Tamamen takımları gözlemleyip bu iki takımın kapasitesini değerlendirip kendi göz önünde maçları bulundurarak sizlerle yorum şeklinde paylaşımımdır. Fenerbahçe bir adım önde, karşılıklı gol var ve 2,5 gol üstün çıkacağı bir maç diye düşünüyorum. Gerçekten de 3 size bahsettiğim 3 bölümdeki oranlarda ideal ve yüksek oranlara dayalı bir karşılaşma. Baktığınızda karşılıklı gol var 1.53 ideal oran, 1.74 yüksek orana yakın bir oran arkadaşlar. Maç sonucu 1'e de 2'ye de baktığınızda düzeltiyorum 2.19 gerçekten oldukça güzel bir oran arkadaşlar. Ben bu akşamki derbi, Türkiye'nin derbisinde İbre'nin Fenerbahçe'den yana olduğunu, fakat gol bahisine yönelmek isteyen arkadaşlarımızın karşılıklı gol varı öncelikle denemelerini, daha sonrasında da 2,5 gol üst 1.74 orandan oynamalarını tavsiye ediyorum. Toplamda 3 maçımız var dedik arkadaşlar. Tamamına karşılıklı gol var şeklinde sağlam sonuca gidecek şekilde yorum yaptım arkadaşlar. Fenerbahçe maçında, Trabzonspor Fenerbahçe derbisinde de arkadaşlar Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğunu veya gol bahsine yönelmek isteyen arkadaşlarımız var ise 2,5 gol üst 1.74 orandan çok güzel, idealin üstünde bir oran olduğunu söylemek istiyorum. Hepinize bu akşam oynayacağınız kuponlarınızda yapacağınız seçimlerde başarılar diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha güzel maçlarda, daha güzel sonuçlar alabileceğimiz karşılaşmalarda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalıma abone olup videolar altında yorum kısmından bana olumlu olumsuz seviye içerisinde geri dönüşlerinizi yapmayı unutmayın. Kanala abone olup beğeni atarsanız da minnettar kalırım diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.